Ben buna katlanamam abla, ben böyle yapamam yani.
Tövbe tövbe.
Bak.
Bu böyledir.
Emin misin?
Hareketlerin onu belli ediyor bak. Hareketlerin onu belli ediyor güzel. Çok belli ediyorsun. İkide bir ya gerek yok, gerek yok. Ben yanındayım burada ben.
Sen bana inanmıyorsun sürekli.
Ben seninle görüştüm görüşeli.
Hayır ben Seda abla artık ben Oğuz'la üçüncü kez aynı yola çıkıyoruz. Sürekli hala güvensizlik. Ya benimle güvenim yoksa benimle niye yola çıkıyorsun sen ya?
Senin elinde sen güvensizliği yaratıyorsun.
Ne alakası var benim ne işim var bununla?
Böyle nasıl ne alakası var ya?
Benim bununla artık işim olmaz. Anladın mı? Ama ikide bir Seda abla buraya çıkıyoruz. Oğuz bir şey oluyor. Pes ediyor hemen. Kalkıyor. Oraya gidiyoruz pes ediyor.
Bu saatten sonra zaten benim seninle hiç işim olmaz, merak etme. Bir şey söyleyeyim mi?
Allah aşkına ya abla ya.
Bin katı.
Bak konuşmasın.
Dur Özkan, şey yapma.
Bu kadar söylüyorum.
Sen konuşma.
Sen daha çok kalkarsın gidersin oradan arkaya gelirsin.
Sen konuşma diyorum. Sen konuşma. Sen konuşma. Gözüme bak bana yalan
Tamam.
Şimdi orada mı açıldın sen?
konuşuyorsun ya.
Tek tek sakin.
Özkan tamam, tamam.
Solmaz sen sus. Hiç benimle muhatap olma. Olma.
Şimdi bir saniye Selçuk, kusura bakma bir bekletiyoruz sizi. Ne oldunuz ya?
Ben hiçbir şey anlamadım Seda abla. Bu kadar, bu saate kadar görüşüyoruz.
Ben de anlamadım Oğuz.
Ya Seda abla bana ya buradayım.
İki kelime ben şu an bu kızlar için yorum yaptım diye. Bir saniye Oğuz. Ben sadece iki tane bayan için şurada bir yorum yaptım diye.
Oğuz bir şey yok ya. Güzeli tanımıyor musun?
İki tane bayan için yorum yaptı diye sen kalkıyorsun. Asıl bahaneyi sen arıyorsun. Kusura bakma ben burada her zaman doğruları konuştum. Ben eski o görüştüğüm adaya hislerim yok. Olamaz da. Benim sadece sana karşı her zaman hislerim oldu.
O zaman bunu öyle gösterme.
Bir şey söylüyorum bir şey.
Bak bu öyle gözüküyor. O zaman göstermeyeceksin öyle.
Hayır, hayır. Sen geçen de savundun burada beni tanıyan biri olarak.
Ne?
Benim onda aklım olsaydı senin yanında ne işim var benim? Niye seninle görüşeyim? Niye görüşeyim?
Evet Oğuz, yani biraz haksızlık ettin orada. Sinirlenme, sen de sinirlenme.
Ama Seda abla artık üçüncü kez aynı haksızlığı yaşıyorum ben. Yok kesinlikle artık bitti. Oğuz'u da istemiyorum. Eski görüştüğüm adayı da
Allah bir
Yapmayın öyle
istemiyorum.
Güzel yap.
fevri karar vermeyin, yapmayın.
Herkesin yolu açık olsun. Yok bitti.
Sakin olun.
Hayır.
bak bu sözlerine
Güzel yapma.
Ben locada oturmak istiyorum.
pişman olursun.
Düşünerek lütfen.
Ben locaya pişman olmam.
Pişman olursun bak, pişman olursun.
Pişman olmam. Ben locada oturuyorum.
Yapmayın.
Adaylarımı bekliyorum.
Tamam git otur. Git otur.
Allah Allah.
Buraya gelecek kişi sensin ha.
Oturacağım. Ben burada bir yerde oturacağım.
Ben oraya gelmeyeceğim, haberin olsun.
Gelmem. Gelme.
Bak haberin olsun, ben oraya gelmeyeceğim.
Gelme. Senin bana senin güvenin yok.
Sen buraya geleceksin.
Güveni olmadık bir erkekle benim işim olmaz.
Sana
Hayır. Sen nasıl bu adamı savunursun? Sen niye bu adamı savunuyorsun
savunmuyorum. Sen 2 saattir yanımda
Sakin.
bana?
konuşuyorsun.
Savunamazsın sen bunu.
Vallahi buraya sen geleceksin. Ben oraya gelmeyeceğim.
Gelmem. He, sen de buraya gelme, ben de oraya gelmem. Haydi. Ben locada bir yer istiyorum. Lütfen burada oturacağım ben Seda abla.
Tamam.
Adayla bekliyorum.
Tamam. Ama kızma, yapmayın böyle ya.
Hayır kızmıyorum.
Sen orada
Yapmayın böyle.
Kızmıyorum. Bana saygısızlık yapılıyor.
oturursun Özkan.
Üçüncü kez aynı yola çıkıyorum.
Adaylarımı bekliyorum.
Üçüncü kez çıkıyorum ben seninle aynı yola ya.
Adaylarımı bekliyorum. Bekle şimdi adaylarını, tamam mı?
Bekleyeceğim.
Şimdi bekle adaylarını sen.
Bekleyeceğim.
Hadi.
Bekleyeceğim.
Ya yapmayın arkadaşlar ya.
Oturacağım burada ya. Bu ne ya?
Geç, Hasan verdi yerini sana, bak Hasan. Heh.
Teşekkür ederim Hasan, sağ ol.
Yeter Seda ablama ya. Ya ben dün sırf şurada Oğuz'un ufak konuşma yanlış olduğu için ben ailem aradı beni dün. Annem bile bana diyor kızdı. Fazla çocuğun üstüne gitmeyin. Birbirinizi yıpratmayın. Biz aileceksin ikinizin arkanızdayız. Eğer anlaşabilirseniz ailem burada bir şeyler açmayı düşünüyordu bize evlenirsek. Ama o olmadı, böyle olmuyor. Oğuz sürekli beni dinlemiyor.
Ben sana defalarca demedim mi?
Güvensizlik.
Benim yanımda Özkan mevzusunu açmayacaksın.
Açmadım ama Oğuz ben onun konusunu açmadım.
Açmayacaksın. Açmayacaksın.
Ben kızlarla konuştum. Sen biliyorsun benim onunla ne işim var? Ya sen benimle görüşüyorsun diyorsun, aklı hala onda.
Tamam sen adaylarını bekle. Adaylarını bekle tamam.
Ya sen nasıl emin oluyorsun bunda aklımı?
Dedin ya ben adaylarımı bekliyorum diye. Bekle adaylarını. Bak ben buradayım hala. Buraya geleceksin güzel.
Ben.
Ben o kadar diyeyim sana.
Ben.
Tamam mı?
Güzel, inatlaşma, inatlaşma.
Seda diyor inatlaşmam ama hayır istemiyorum artık.
İnatlaşmayın, yapmayın. Büyük konuşmayın. Seda abla.
Taliplerimi bekliyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet Selçuk.